Ben en çok seni sevmiştim. Tabii maviyi de. Başucumda duran korkularımı sıradanlaştıran ellerini, gözlerini ve kim bilir kaç sevgiyi sığdırdığın yüreğini. Sen yarınlarda şarkılarım, şarkılarda yarınlarımdın. Artık yarınlar ürkütüyor beni, gözlerime kan oturuyor, yüreğim bıçak sırtında. Yüreğini yaşatıyorum yüreğimde. Bir dizi acı saklıyorum sana tattırmak için. El değmemiş baharlar, izi sürülmemiş yollar ve bedeli olmayan mutluluklar. Yolculuyorum gözyaşlarımı. Hani sen ağlamamı istemezdin ya bir zamanlar. Maviyi çok seviyorum. Seni de.
Ben de canım. Ben de seni çok seviyorum gülüm. Gül bebeğim.
Bir kavga nasıl da hoyrat, savaşırken savrulurken büyüttü hayat. Ben sensiz yapayalnızdım. Suyum oldu, aşım oldu ama aşksızdım. Bir vurgundu geçtiğim yollar, düşe kalka yaşanırmış öğretir yıllar. Ben sensiz her şeye sustum. Koca dünya dönüyordu, içinde yoktum. Sevdanı bulmak yıllar sürdü. Hoş geldin gönlüme, kaderim güldü. Tut elimden beni çok sev, kimseye verme. Seveceksen ömürlük sev, bir günlük sevme. İyi günde kötü günde sakla göğsünde. Sen bu kalbe iyi geldin, benden hiç gitme. Tut elimden beni çok sev, kimseye verme. Seveceksen ömürlük sev, bir günlük sevme. İyi günde kötü günde sakla göğsünde. Sen bu kalbe iyi geldin, benden hiç gitme.